<laughs> Ölmüş, ölmüş. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Of ya, ne zaman gideceğiz şu Allah rahmet eylesin falan filandan ya. Ya tamam ölmüş hader, Allah rahmet eylesin de ben oyun oynayacağım evde ya. Allah Allah. Evet teyzeciğim, evet. Allah rahmet eylesin. Çocuğunuz iyi adammış. Allah rahmet eylesin. Teşekkürler yavrum, teşekkürler yavrum. Ne yapalım işte. <laughs> Ölmüş. Ölmüş, ne yapalım? Senin oğlan ne yapıyor? İyi, ne yapsın o da işte. İyi. Ne yapsın işte. Allah rahmet eylesin tekrardan. Evet, Allah rahmet eylesin yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Yapacak bir şey yoktur. Allah muhafaza etmemiştir. Allah muhafaza etmemiştir. O farklıdır yani. Kader yani, imana, kadere inanacaksın yani. Hayat bu yani. Yapacak bir şey yok. Evet yavrum, evet. <laughs> Ne yapacaksın işte? Senin oğlan az önce sordum, bir şey söylemedin ama senin oğlan ne yapıyor ya? Nazar değmesin maşallah. Hadi konuş Kaan, hadi konuş. İyiyim teyzeciğim, ne yapayım ya? Şimdi kaça gidiyor oğlan sen? Ha, benim oğlan mı? Benim oğlum 5'e gidiyor. Ne yapsın işte? Yani yapacağı bir şey yok. Yani ben de anlayamadım tam olarak yani. Biraz alıngandır kendisi. Şimdi biz artık eve gidelim. Şimdi biz eve gidelim. Sonra başka gün konuşuruz. Ya annene... Eve gittikten sonra. Oğlum sen neden ölmüş kadının yanında, kadın ağlıyor zaten. Sen neden var kötülük yapıyorsun lan? He? Biz insaflığımızdan gidiyoruz onlara yardım etmeye. Sen ne yapıyorsun lan? Anne ben ne yapayım? Ya ne vuruyorsun? Ya ne vuruyorsun ya? Allah Allah. Son.